Düzce Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Zeki Yıldırım, doktorların daha önce on güne kadar olan rapor verme süresinin uzatıldığını belirtti. Yıldırım bu kararın koronavirüs tedbirleri kapsamında alındığını açıkladı. Düzce Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Zeki Yıldırım, yeni tip koronavirüs ile mücadele kapsamında açıklama yaptı. Yıldırım, kronik hastalarımızın bir Mart ve sonrasında süresi dolan sağlık raporları ve reçeteleri ikinci bir duyuruya kadar geçerli olacak dedi. Kronik hastalığı nedeniyle sağlık raporuna dayalı olarak ilaç ve tıbbi malzeme alan hastaların yeniden reçete düzenlemelerine de gerek kalmayacak. Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüs riskine karşı önerilen on dört kuralı hassasiyetle uyması konusunda uyaran Yıldırım, vatandaşlara tek hekim tarafından on dört güne kadar istirahat ve iş göremezlik raporu verileceğini ifade etti.